Plastik kapakları atmayın, biriktirin. Bir kapak bir kapak daha biriksin. Omurilik felçleri için akülü sandalye olsun. Bu da hayatın bütün engellerine kapak olsun. Yukarıdaki kampanya için İclal yirmi, Nihal ise otuz kapak bağışlamış ve İclal'in kalan kapak sayısı Nihal'in kalan kapak sayısının yarısından on fazla olmuştur. Başlangıçta İclal'in kapak sayısı Nihal'in kapak sayısının dört bölü beşine eşit olduğu bilindiğine göre İclal ve Nihal'in başlangıçta toplam kaç tane kapakları var? Şimdi öncelikle başlangıçta İclal ve Nihal'in kapakları oranı dört bölü beşmiş. Yani İclal'in dört K kadar kapağı varsa Nihal'in beş K kadar kapağı vardır. Daha sonra İclal yirmi tanesini bağışladığına göre İclal'in kaç kapağı kalmıştır? dört K eksi yirmi kapağı kalmıştır. Nihal de otuz tane bağışladığına göre Nihal'in de beş K eksi otuz kapağı kalmıştır. Bağışladıktan sonra ne olmuş? İclal'in kapak sayısı yani dört K eksi yirmi eşittir Nihal'in kapak sayısının yani beş K eksi otuzun, şurayı silelim, beş K eksi otuzun yarısından on fazla olmuş. Yarısını alıyorum, artı on fazla. Şimdi bu denklemi çözersem önce on fazlalığı karşıya attığımda dört K eksi otuz olur. Eşittir beş K eksi otuz bölü iki. Bölü ikiyi karşıya çarpma olarak atarım. sekiz K eksi altmış eşittir beş K eksi otuz. beş K karşıya eksi geçer. üç K kalır. altmış bu tarafa artı geçer. altmıştan otuz çıkarsa otuz kalır. K eşittir on. Ne demiş bize son olarak? İclal ve Nihal'in başlangıçta toplam kaç tane kapakları vardır demiş. Başlangıçta İclal'in dört K, Nihal'in beş K kapağı vardı. Yani toplamda dokuz K kapağı vardı. dokuz tane ondan doksan kapak eder ki cevap D şıkkı.